Etkinlik üç. Aşağıdaki cümlelerde yer alan boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Protonlar atomun neresinde yer alacak? Çekirdeğinde yer alır. Ve protonlar e, pozitif yani artı yüklerde. <clears throat> Atomun kimliğini belirleyen tanecik yine burası da arkadaşlar protondu. Proton atomun kimlik numarası, çünkü farklı elementlerin atomlarının proton sayıları da farklıydı. Elektronlar çekirdek çevresinde bulunan, e, bunlara ne diyorduk? Yörünge diyebiliriz, katman diyebiliriz, enerji seviyesi diyebiliriz. Buralarda bulunurlar. Onu da yazalım. Katman diyebilir demiştik. Yörünge olabilir. Ya da dediğimiz gibi enerji seviyesi. Atomun kütle numarası nokta nokta ve nokta nokta sayısının toplamına eşittir. Kütleyi oluşturan tanecikler nelerdi? Protonlar ve nötronlardı. Elektronların kütlesi ihmal edilebilecek kadar e, küçüktü. O yüzden buraya proton ve nötron dedik. Nötr bir atomda proton sayısı ile, yani nötr olması için protonlar artı yüklü, artı yükle eksi yükün eşit olması lazımdı. O yüzden eksi yüklü taneciklere de elektron dedik. Kütlesi ihmal edilecek kadar küçük olan atom altı tanecik, biraz önce söyledik, elektron dedik. Bir elektronun yükü eksi bir nokta altmış yirmi iki eksi on üzeri eksi on dokuz kulomb. Protonun yükü ise prot, elektron eksi yüklü, proton artı yüklü demiştik. Yani bunun artılısını yazıyoruz. Artı bir nokta altı sıfır iki iki çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb dedik.